Şimdi normalde biz dövme takmayacağız, nakitsiz falan oynayacağız değil mi?
Ersin başla. Sana var ya, yemin ediyorum öyle bir troll yapacağım. Bak gençler, buradan sözüm söz. Ağlatacağım. Hiç haberi olmayacak. 6 ay geçsin, bir sene geçsin, tamam mı? Sana troll istiyorlardı. Yapmayacaktım ama seni de trollemezsen benim üstümde sergen değil. Bak sana bu kadar söylüyorum.
<laughs> Lan ben ne yaptım?
Seni de troll. <laughs> Bak Allah aşkına. Şov başlıyor. Hazır mısın Ersin? Tamam. Evet arkadaşlar, bugün Ersin Yekin ağlayacak. Şu an kurbanın haberdarı yok. Sen bana
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin, yeni videodan selamlar. Bugün arkadaşlar Sergen'le kurda kurt atacağız. Ama riskli. Bugün arkadaşlar Doritos Risk 2.0.
Evet gençler.
Sergen hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi Ersin, şunu baştan anlaşalım. Bak videoda söylüyorum. Her öldüğün zaman 2 tane yiyeceksin.
Pepsi çıktı bana.
Yiyecek içecek yok. Video sonuna kadar.
Tamam.
Tamam.
Ya şu an Sergen boşa söylüyorsun, neden?
Tamam.
Ölmeyeceğim için yemeyeceğim ben. Onu söyleyeyim.
Tamam.
Şimdi başlıyoruz beyler.
Tamam.
Aa, sıçtık. Oğlum niye çıkıyorsun lan oraya? <laughs> Beyler biliyorsunuz artık oraya çıkmak zorlaştı çünkü.
Niye başladı video?
Neden diyeceksiniz? Çünkü enter enter yok. Oo, harekete bak.
Evet gençler.
Oğlum.
Ye bakayım şimdi.
<laughs> İnşallah denk gelmez. Oğlum bak ben boşu boşuna ayran aldım ha. Bunun için.
Yok yok, içme, öyle şey yok. Ben almadım yanıma. Ben bilerek almadım ki zevkli olsun diye. Senin var ya, aklını alacağım çocuğu. <laughs> Sen bana troll yaparsın. Bak aradan 2-3 ay geçti. Öyle çok troll olmuş değil mi?
Oğlum sanki psikolojik olarak mı anlamadım, bu acıydı.
Senin acıyla aran nasıl? Onu söyle bir bakayım. Gençler bu cips normal acı biberden daha acı.
Beyler ilkinde sanki vardı, anlamadım ama. Ya.
Evet gençler, bir iki tane daha ye bakayım. <laughs>
<laughs>
Bak Ersin yiyorsun değil mi?
Ana! Oğlum bu ne?
Ne oldu? <laughs>
Of. Oo. Sergen benim bir şey içmem lazım ha.
Yok yok Ersin, yapma bak şöyle. Dayanacaksın videonun sonuna kadar. Ben de yiyeceğim sonuçta. Senden daha acıya dayanırım.
Oh. <laughs> Lan bu dehşet.
Dehşet zaten, amacı bu.
Hadi telefon çaldı ya. Sergen dur.
Evet gençler, şu an <laughs> Ersin'in telefonu çaldı.
Dur Sergen bir dakika bir dakika hemen. Uçak modunu alıyorum.
Tamam. Tamam.
Tamam, tekrardan geldim. Hadi. Sergen oğlum şey yapsaydık lan.
Kayıtta mısın?
Kayıttayım kayıttayım.
Tamam.
Bir su içeydim lan.
Yok dostum.
Ya oğlum in oradan ya. Bu ne saçmalık. Lan dönsene.
<laughs>
Lan kurt dönmüyor.
Evet gençler şöyle de Ersin'e bir kez daha yedirelim bakalım. 2, 4, 6 tane yedi şu an.
Hı. Oğlum terledim ha. Be.
Yeter dedin mi?
Çok sıcak. <laughs> Sıcak diyorum ya, çok acı.
<laughs> Net yediğini.
Vallahi yiyorum şu an.
Sen yiyorsun değil mi? Bir şey içmiyorsun.
6 tane, 6 tane aldım. Ya in oradan ya. Beyler böyle olur mu lan?
Tabii olur, sen ben bilmiyor muyum sen?
Oha 26 dakika yapmış. <laughs> Hayda.
Ben seni bilmiyor muyum? Sen olsan sen de çıkacaksın.
Oh!
Hadi ya.
Sonunda ya beyler. Ye lan. Yedin mi güzel güzel. <laughs> Ama acı. Vallahi acı.
Oh.
Bir şey yemek yok. Acıya mı denk geldin?
Ne bileyim acı herhalde lan. Dilimi göremiyorum ki. Biraz böyle bir beynim zonkladı lan şu an. Ersin ayıp ediyorsun, in orada.
Yo.
Of biraz yandım lan.
Vallahi aynen. Bunda var bir şeyler.
Bu normal biberden daha acıymış biliyor musun?
Kim dedi?
İşte yapanlar. <laughs>
Of aldık tamam.
Hayda. Ulan ne ballı adamsın ya.
O değil, canım çekti lan. <laughs> Beyler canım çekti vallahi. <laughs> Yedim ya.
Tövbe. Oh.
Bak içmek yok bir şey. Yemek içmek.
Tamam tamam. Ya siktir ya.
Ye şunu! <laughs> Yedin mi?
Oğlum ben sen bir anda nasıl öldüm ya? İn lan şuradan.
İndik indik ya. Ana!
Yes bebeğim benim be.
Kaç can lan? Ha yiyecektik değil mi?
63 kaldı da. PT bas.
Unuttum. <laughs>
İki taneye bakayım. Yiyor mu şu an?
Hı, biliyorum şu an.
Bak içecek bir şey yok ya.
Tamam.
Ayıp edersin yani videoda.
Beyler yırttım bu sefer, acı yok.
Al hadi.
Vallahi.
Seni.
Geleceğim de top atıyor. <laughs> Bak ya.
As.
Oo! <laughs> Helal bana. Ye ye ye. Çabuk. O fena gazladı.
Aa bende de yok lan bu sefer.
Çıkmadı mı acı?
Ya. Ama ağzım var ya kesin masmavi oldu. Ya.
Öl. Oh! Ye şunu. <laughs> Ses geliyor. <laughs> Beyler bir de bu kurnaz var ya, öyle bir yerlerden gidiyor.
Sen dur.
Ben zar zor buluyorum ya bunu.
Dur. Dur yanıyorum şu an.
Bir şey içmiyorsun değil mi? Şşş.
Yok ya. Tam videodayız, nasıl öyle bir şey çek.
Ha tamam.
Hop. Haydi. Kaçtı. <laughs>
Yes bebeğim. Oh yeah man.
Vallahi fena kapışmaydı.
<laughs> Yeah.
Ha, yiyorduk değil mi?
Yiyorsun ne sen yemem ama.
Çıkmadı. <laughs>
Atma gözünü seveyim, sen yemiyor musun ya? Nasıl çıkmadı ya?
Vallahi çıkmadı. En başta çıktı.
Oğlum böyle şey mi var? Bu cipsin çoğu acılı zaten ya.
Vallahi risk yani, risk alıyoruz. Çıkmıyor yani. <laughs> Sana yabancılığı mı çıktı? <laughs> Bu arada arkadaşlar neden bu çardayım?
Genelde bana acılı çıktı.
Çünkü benim taklamı attı bu kardeş. Hadi ya. Ya şu mouse.
Ye iki tane daha ye.
Mouse bozuk beyler.
Çıkacak o cips de bitecek bugün Ersin. Bugün sana bunu yaşatacağım. Ben yanıyorum şu an acı.
Bakayım. Aa çıktı ya. Of. O harekete bak.
Aşağı düşünce yiyor muyuz? Bir dakika.
<laughs>
Aşağı düşünce yiyor muyuz?
Tabii. Ölüyorsun sonuçta yani.
Yiyordum değil mi? Tamam sen.
Yedin mi?
Yiyorum şu an. Lan ne bileyim alıştım sanki.
Of, acı gelmiş ya. Beyler uçuşu gördünüz mü?
Hata yaptım ya.
<laughs> Türk Hava Yolları. Ye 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 ye. Götür hepsini. Kim bilir nereden geliyor var ya. Çok kurnaz ya.
Yanıyorum zaten Ersin.
He?
Ya siki...
<laughs>
Ya bu geri zekalı taklatmıyor ya.
Ye ye. Boş ver ye. <laughs>
Ulan yerim şunu tamam.
Beyler enter'sız rakip tanımıyorum.
Ya Allah senin belanı versin ya. Bu nasıl bir kurtsun sen ya?
Oh öldü. Lan oğlum doğ lan.
İkimiz aynı anda yiyoruz.
Hadi. Ha.
Ersin ikimiz aynı anda yiyeceğiz.
Tamam ya. Üf. Ne oldu lan sana? Bir an dondun biliyor musun?
Benim canım ne ara 70'e
Dondun bir ara böyle. Değişik bir şey oldu. Hayda. Oğlum kafa attım lan.
Yürü bebeğim, yürü bebeğim. Yürü bebeğim. Adamım benim. Ye lan.
User joined your channel.
Video.
User left your channel.
Hadi gel. Oha nereye uçtum lan?
Ne geleceğim ya? Sen geleceksin.
Ya beyler mouse'a bak ya.
Yes bebeğim. Ha hep mouse.
Dönmüyor ki mouse.
Kaldırım hep cips oldu ha.
Acı çıkmadı.
Atma Recep.
Vallahi acı çıkmadı.
Sen Doritos 2-0 aldığına emin misin? Bak mavi olacak dışı.
Aynen. Bak 2-0 yazıyor bak. Beyler 2-0.
Tamam.
Kamerada gösterdim.
Üstüne sen mi yazdın?
1-2-0.
2-0 diye.
<laughs> Normal Doritos aldım. <laughs> İner misin ya? Oo beyler hareket nasıldı?
Bok gibi.
<laughs> Ye şunu ye. Lanet olası.
Bekle.
Yemiyorsun ama ha bak.
Hı.
Ha tamam. Beyler yemezse bana söyleyin. <laughs> Videonun tamamını izlemeyeceğim. Yuh kardeş ya. Aa dondu dondu. Lan dondun lan.
Kim dondu lan? Beni ilgilenmez.
Sen ya. Fena baksın ha.
Atma Recep Tin kardeşiz.
Aa dur yiyorduk, bekle bekle. Oğlum daha demin yedim lan.
Ersin sen yanmıyor musun ya?
Ha?
Yanmıyor musun?
Anlamadım.
Bence bu maçı 20'de bitirelim Ersin.
Tamam.
Ya da vakitte mi bitsin?
Yok yok. Bir 5 dakika sonra bitirelim. Oo geldi, acı geldi beyler. Vallahi acı geldi ya. Ya.
Ye iki tane daha ye. <laughs>
Var ya. Doritos'tan nefret ettim. Resmen.
Oh, cayır cayır yanıyor musun?
Yani yanıyor işte.
Oh yan Ersin. Benim yaşadığımı yaşa.
<laughs> Beyler ben bunun envanterini boşalttım ha, izlersiniz onu da.
Hayır seni çağır.
<laughs>
<laughs> Onun ucunu alıyorum işte şimdi.
Ya geleceksen gel öldür beni ya. Neyse öldürme.
Yok ya gelmem.
Dur öldürme.
<laughs> Niye? Daha demin öldür diyordun.
Planlarım var kardeşim. Öldürtmem sana kendi. Ananı. Az daha düşüyordum lan.
Düştün. Ye bakayım bir tane daha.
Düşünce yiyor muyduk ya? <laughs>
Evet onu konuştuk ya sana. Ye. Sesini duymak istiyorum. Ben seni yemiyormuş gibi hissediyorum. Tamam.
Oo.
Oh yan yan.
Ana! Lan bu ne?
Öbür dünyada da yanacaksın. <laughs> Bir şey içmek yok.
Ah.
Sakın ha bir şey içme.
Oğlum terledim lan. Bir de ateş karakterini almışım şu an, ondan da nefret ediyorum.
Ersin.
Heh.
Hı, yaşıyor mu?
Aynen aynen ama çok acı ya. Ya öl ya.
<laughs> Evet gençler ye bakayım.
<laughs>
Oğlum bu da mı acı geldi yoksa öncekinin şey mi ya? Oğlum. Dişim kaşınıyor.
Şimdi insanın dişi nasıl kaşınır lan? <laughs>
Oğlum böyle dişimi bastırasım geliyor işte ha o. Ah. Hayırdır lan?
Oo, oo.
Oh yandım. <laughs> Lan terliyorum şu an.
Oh.
Oh.
Neyse ki Allah'tan Adanalıyım ya. Alışım.
Aa yandım yandım yandım. Ölmelisin. Öl lan oğlum ya. Hay bu oyunun bugüne var ya. Ya bilmiyorum ya. Oğlum yeni mi acı çıktı bilmiyorum ki. Öncekinin acılığı mı? Of bu da acıymış. Lan alta koymuşlar ya.
<laughs> Ye bakayım aslanım.
Oh. Beyler yandım yandım.
Ersin maç biter. Ersin vurma, yemem ha.
Ne biter ya?
Yemem mi?
Bitmedi ki.
Bitti. 20 işte.
Hayır. 56 saniye var. 56 saniye var şu an.
İyiyim mi? Sen daha demin öldürdüm, yedin mi?
Ye ye. Yedim. Hepsini yiyorum oğlum.
Yemin et. Bak daha şimdi yeni öldürdüm.
Valla. Ha yemedim ben onu.
Onu yemedin.
Dur.
Nerede? Dur bir
Oğlum sabahtan beri yiyorum durmadan. O ne sesti lan öyle? Ye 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 ye. 30 saniye beyler.
Sarmam ki.
Hadi hadi.
Tamam.
Hepsini ye.
Oh!
Çık.
Yanıyorum.
<laughs> Dışarı çık.
Oh. <laughs> Evet gençler. Şu an
Nereye gittin lan? Oh ye. Ye bu son. Bu sondu beyler.
tamam.
Ve ben kazandım.
Tamam. Neyse sen kazandın diyelim. Öyle olsun. Gençler normalde.
Aa! Diş etlerim nasıl? <laughs> Hadi kapatacağım hadi.
Vallahi.
Kapatacağım. Bir şeyler içmem lazım.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi. Ersin kardeşim Allah razı olsun. Mısırın tadı güzeldi. <laughs> Sen beni trolledin, envanterimden sildin. Bu da sana ders olsun.
Oğlum sen ne şerefsizsin lan.
Yanacaksın Ersin, yanacaksın.
<laughs> Sen ne şerefsizsin.
Yanacaksın. <laughs> Ya <laughs> aradan 2 ay geçti gençler. Haberiniz olsun, 2 ay geçti. Daha yeni öcümü alıyorum. Senin demek istediğin bir şey var mı asıl?
Beni mi trolledin sen şimdi?
Evet. <laughs>
Peki ben ne yiyordum biliyor musun?
Ne?
<laughs>
Ne?
Yok şaka yaptım oğlum, onu yiyordum ya. Abi terledim.
Allah yapsın de video alacağım zaten seni.
Vallahi terledim. Lan keşke ben farklı bir şey yeseydim, seni trolleseydim üstüne ya. <laughs> Vallahi efsane olurdu.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Ersin de kapanışını yapsın.
Bay bay beyler. Tamam. Aynı kapanış aynı beyler. <laughs> Görüşürüz.